Diyarbakır'da 8 bin öğrenci ilk defa sinema ile tanıştı. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi kent merkezi, ilçe ve kırsal mahallelerde eğitim gören öğrencileri sinema ile buluşturdu. Büyükşehir Belediyesi, çocukların fiziksel ve sosyal gelişimlerine katkıda bulunmak için etkinliklerine devam ediyor. Gençlik ve Spor Hizmetleri Daire Başkanlığı, yaptığı etkinlikte hayatlarında ilk defa sinemaya giden 8 bin çocuk, Mehmet Akif Ersoy'un hayatının anlatıldığı Akif adlı sinema filmini keyifle seyretti. Büyükşehir Belediyesi tarafından tahsis edilen araçlarla okullarından alınan öğrencilerin filmi izlerken heyecanlı ve mutlu oldukları gözlemlendi.
Çoğu kırsal kesimde okuyan öğrencilerin çoğu henüz sinemayı görmeyen öğrenciler.
Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Hani Gürbüz Bilgi Evi'nde görevli Türkçe öğretmeni Nezahat Ekin, çoğu öğrencilerinin sinemaya daha önce gitmediğini söyledi.
Onlarla birlikte aynı heyecanı, aynı coşkuyu biz de yaşıyoruz. Gelirken de çok heyecanlılardı öğrencilerimiz. Bu şekilde Büyükşehir Belediyesi'ne buradan teşekkür ediyoruz. Yani çok güzel bir program gerçekten. Yani biz de onlarla birlikte o coşkuyu, heyecanı yaşıyoruz. İlk defa sinemayı görmek onlar için çok büyük bir şey aslında. Çok mutluyuz.
Rehber öğretmeni Abdülvahit Yıldız, öğrencilerin mutluluklarına ortak olduklarını söyledi.
Çocuklarla aynı heyecanı yaşıyoruz. Çocuklar bunu ilk duyduklarında çok heyecanlandılar. İlk defa işte sinema, daha önce sinemayı görmeyen öğrencilerimiz var. Teşekkür ediyoruz bu etkinliği düzenleyenlerden, Büyükşehir Belediyesi'nden. İlk duyduklarında sürekli bize bir coşkuyla geldiler. Hemen bir acele telaşla bizden, yani ailelerinden izin alarak hemen geldiler, bize geldiler. Ve çok mutlu oldular. O mutluluğu biz de onlarla birlikte yaşadık, o coşkuyu. Yani bir eğitmen olarak çocukların böyle bir günü yaşamaları çok güzel. Çok mutlu oldum ben şahsen. Öğrenciler adına da, kendim adıma da.
İlk defa sinemaya geldiğini ve bu nedenle sevinçli olduğunu ifade eden Ecrin Yıldırım ise, film çok güzeldi.
İlk sinema deneyimim. Hatta çok güzel bir filmdi. Mehmet Akif Ersoy'un hayatını öğrenmiş olduk. Ayrıca ilk sinema deneyimim olduğu için aşırı sevindim. Bu sinema deneyimi için Vali Bey'imize teşekkür ediyorum. Ve Büyükşehir Belediye'mize. Sinema deneyimi için aşırı mutlu oldum. Teşekkürler. İlk bana zaten annem haber verdi. Öğretmenlerin sinema gezisi düzenliyormuş dedi. İlk sinema deneyimim olacağı için aşırı heyecanlandım zaten. Yerimde duramadım evde. Gün boyu uyuyamadım. Yani bugün sinemaya geldiğim için aşırı sevindim. Yani sinema deneyimimi aşırı şekilde <laughs> abartırım kesinlikle. Çünkü Köyde çok fazla bu fırsatı yakalamak mümkün olmuyor. İlk sinema deneyimim ve harika geçti.
Tabii büyük televizyon kadar olamasa da yani büyük ekranda izlemek çok heyecanlı bir şeydi.
Öğrencilerden Beyzanur Aslan, büyük ekranda film izlemenin çok keyifli olduğunu belirterek filmden çok etkilendiğini kaydetti.
Hem de Mehmet Akif Ersoy'un hayatını izlemek, yani anlamak çok güzel bir şeydi. Onun hayatı nasıl söyleyeyim, böyle hani milli marşımızı yazdığı için böyle çok mutlu oldum. Milli marşımızı yazan bir şairin filmini izlemek çok güzel bir şeydi. Anlatılmaz bir şeydi gerçekten. Valimizden istek istedik ve bizi bu Mehmet Akif Ersoy'un sinemasına götüreceğini öğrendik ve çok mutlu olduk. Eve geldiğimde çok mutluydum. Annemle paylaştım, babamla paylaştım. Hatta kardeşim de geldi. Onunla beraber çok mutluyduk gelirken. Arabadaki arkadaşlarım bile mutluluktan havaya uçacaktı. Hiç gelmedikleri için. Sayın Valimiz, İbrahim Hocamız bizi çok güzel bir yere götürdüler ve biz Mehmet Akif Ersoy, yani şairimizin, milli şairimizi işte hayatını izledik. Çok güzeldi. Diyarbakır'da ceylanları gezdik. Onun böyle benzer şeyler anlatacağım arkadaşlarıma.